Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla karşınıza çıkmak istedim. Kuaför vlogu olacak arkadaşlar. Bugün saçlarıma biraz değişiklik vermek istiyorum. Bakalım neler yapacağız, orada karar vereceğim. Ama düşüncelerim sarıları çoğaltmak tabii ki. Sarı saçı çok seviyorum, vazgeçemiyorum. O yüzden sarıları çoğaltacağız arkadaşlar. Şu anki durum bu. Diplerde biraz ve aralarda biraz siyahlık var. Onları sarıya çevireceğim. Ama bilmiyorum, orada belki kararımı değiştirebilirim ya da farklı bir işlem de uygulayabiliriz. Böyle önden bir açıp size açıklama yapmak istedim. Orada kuaförde görüşürüz. Bugün kuaför vlogu olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Orada tekrardan açarım, görüşürüz. Haydi kendinize iyi bakın.
Yan tarafı peruk.
Bitti arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Geldim arkadaşlar. Sarı saça bayılıyorum ya. Siz de benim gibi misiniz? Nasıl olmuş? Sarı saç candır ya. Yağmurda ıslandım biraz. O yüzden fönüm bozulmuş olsa da yine de beğendim. Nasıl sizce? Aşağıya yorumları bekliyorum size arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim, içime sindi. Böyle arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Kuaför vlogunun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.